Ee, hemen Warhammer üçe geçelim. Ya Warhammer üçten aslında geçtiğimiz haftada bahsetmek belki gerekirdi. Ama o kadar e, kalabalık, o kadar yoğun bir stratejist yapmıştık ki yani yanlış hatırlamıyorsam iki saat sürmüştü. Şu anda mesela yirmi dakikada yarısına geldik. Aslında normali de bu denebilir yani. E, çok uzun, belki hani birden fazla kişi olursa ileride daha ilginç olabilir, daha uzun sürebilir. Ama Warhammer üçten ne tanıtıldı, ne biliyoruz, biraz onlardan bahsedelim. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir fragman meselesi oldu. İlk olarak e, yanlış hatırlamıyorsam Ateş ile Yargı isminde bir sinematik fragman çıktı. Ardından gameplay teaser çıktı. E, fragmanı paylaşmadan önce yanlışlıkla sızdırdılar Facebook üzerinden. E, yine aslında Total War bunu çok yapmıyordu. Genellikle Blizzard'dan falan aşinaydık böyle fragman sızdırmalara. Ama açıkçası beni şaşırttı. Ee, şimdi Total Warhammer üçün bu yılın sonlarına doğru çıkması planlanıyor denmiş. dokuz efsanevi lord olacak. Oyun e, Warhammer haritasının eski kıta bölgesine, yani e, ya Warhammer haritasını ve genel olarak evreni dünya haritası gibi de düşünebilirsiniz. İşte Avrupa olsun, hemen onun karşısında, okyanusun karşısında Amerika kıtası. Yani bu tür benzetmeler yapabilirsiniz çünkü öyle. Yani haritayı Google'larsanız da göreceğiniz görüntü bu şekilde. Ve Warhammer üçün odaklandığı e, devletler Kislev, Katay. Bunun yanı sıra da dört tane Kaos e, ülkesi tanıtılmış. Kislev direkt zaten Rusya ile Polonya'nın karışımı. Katay'da e, Çin. Bunu hatta ekran görüntülerini de belki görebilirsiniz. Yani çok sık şey göreceksiniz. E, işte ayıya binen savaşçılar, e, kanatlı hussarları andıran kanatlı işte askerler. E, yani genel olarak hani Warhammer evrenine Rusya ile Polonya <laughs> geliyor da denebilir açıkçası. Başlarında da bir tane buz kraliçesi var zaten. Şimdi yeni bilgilere gelelim biz. Aslında e, birazdan sayacaklarım çok yeni bilgi değil. Oyun çıktığında soru cevap kısmında da paylaşılan bilgiler ama daha önceden Warhammer üç işlemediğimiz için stratejiste biraz geriden alacağım. Ee, ön sipariş bonusu olarak ek bir ülke olması planlanıyor ama henüz bunun ne olduğu duyurulmadı. Oyun çıktığında mod desteğine ve farklı platformlar arasında multiplayer desteğine sahip olacak. Ee, Domination isminde bir multiplayer oyun modu olacak ama bu Domination nedir, nasıl bir moddur henüz bilmiyoruz. Daha önceki Total War oyunlarındaki küçük yerleşim muharebeleri tekrardan Warhammer üçle birlikte geliyor. Bu muharebelerde de bazı değişiklikler yapılmış. Bunlar hani kara muharebeleriyle kuşatma muharebelerinin arası gibi düşünebilirsiniz.
Yine soru cevap e, esnasında kuşatma değişiklikleri duyurulmuş ama ne olduğu, nasıl bir değişiklik var henüz bilgi verilmemiş. E, Warhammer üçün haritası Warhammer ikinin Vortex haritasının iki katı boyutundaymış. E, ve üç oyuna da sahip olanlar bir D L C aracılığıyla ortak haritada oyunu oynayabilecekmiş. Benim en ilginç bulduğum nokta e, Survival isminde yeni bir e, muharebe modu yapılmış. Bu muharebe modunu aslında şey gibi düşünebilirsiniz. Ya Tower Defense oyunları vardır ya, bir kule dikersin sürekli işte dalgalar şeklinde sana rakip gelir. Onları yenmeye çalışırsın. Aslında bildiğin onun Total War versiyonu. Belli ele geçirilen yerler var. Ee, düşmanları gelen e, işte wave denir ya, dalgaları yendikçe supply denen bir e, para kazanıyorsunuz. Ve bu parayla e, kule yapabiliyorsunuz, barikat yapabiliyorsunuz, bir, kendi birimlerinizi güçlendirebiliyorsunuz veya onları iyileştirebiliyorsunuz. Ya da e, portaldan yeni bir askerler çıkartabiliyorsunuz, yeni birimler çıkartabiliyorsunuz. Yani bir bakıma o muharebe kısmında kendi içinde biraz arcade, biraz daha e, yani direkt oyun üzerinden. Yoksa hani düşman askerinin yendiğinde niye para kazanıyorsun? Ama tamamen bir oyun mantığıyla bir, bir şey yapılmış. İlginç olabilir. Ama bakalım. Ee, bu yeni muharebe modunda bu arada co-op e, desteği varmış. Maksimum dört oyuncu olabiliyor. Ve şöyle tanıtmışlar bunu. Hani bir oyuncu savunmaya odaklanırken bir oyuncu saldırıya odaklanabilir şeklinde. Ve e, bu modun son kısmında bir tane boss'la karşılaşıyorsunuz diye bir bilgi var. Yani aslında işin içinde bir boss fight meselesi de var. Yani sen bu wave'leri yendikten sonra aslında yine Tower Defense oyunlarında da benzer mantığa rastlanabilir belki. Nihayetinde bir boss geliyor. Yani Warhammer evreni olmasının belki de bir avantajı denebilir bu. Evet, burada mesela görüyorsunuz buz kraliçemizi. Katarina mıydı ismi? Öyle bir şeydi. Soyadını hatırlıyorum. Ee, ismini hatırlamıyorum. Katarin. Katarin Boha. Warhammer evreni bana biraz... Yani şimdi yine tabii Duman fantastik evren düşmanlığı yapıyor noktasına getirmeyeceğim meseleyi. Ama çok şey yani... Yani direkt Rusya üzerinden işte bir buz kraliçesi yapalım. Soğuk iklim, ayıya binsinler. Kanatlı hussar askerleri olsun. Basitliği bana biraz üzücü geliyor Warhammer adına. Tabii bu kadar geriye gitmeye gerek yoktu.
Boss'a gelene kadar wave'ler gittikçe güçleniyor demiş Elefsar. üç oyuna sahip olacak kadar parası olan var mı ülkede? Ya hani üst üste bir anda çıksalar belki diyebilirsin evet, ama üstünden bayağı bir zaman geçtiği için yani illa bir indirimde falan yakalanır. Şimdi tabii Total War oyunları bir süre sonra pahalılaştı. Eskiden daha ucuz bir e, kur eşitliğine sahipti. E, Rome iki falan iki yüz lira mı oldu en son? Ne oldu? Bir bakmak istiyorum şu an. Yani en son şey vardı zaten. Rome Remaster çıktı mesela. Rome iki şu an indirimle elli iki lira. Ee, ama normal fiyatı iki yüz on, yani yüzde yetmiş beş indirimde şu anda. Jasker bundan sonra senin adın Elefsar demiş Aytaç. Çünkü o Jasker, Jasker değil Aytaç. O Jasker Elefsar. Orada enteresan işler dönüyor. Ne oluyor bilmiyorum ama. Ama Warhammer üçü de hızlı geçtik. Bak yine bir on dakikalık bölüm oldu. Belki de hani bu işin olması gereken hali budur ya. Yani ekstra ne bilgi var diye yine bir kurcalamak istiyorum. Aa, işte üç oyuna da sahip olanlar için özel bir harita olacak demiş. Güncellememiz olacak diyor. Ee, güncelleme dair ayrıntıları zamanı gelince paylaşacağız diyor. Ya tabii burada şöyle bir husus var. Yani olabildiğince bilgi vermek istiyoruz ama birçok bilgi, birçok husus hani evet olacak ama sonra biz size detayları veririz şeklinde yani. Warhammer üç hangi dilde? Arayüz ve metin olarak İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, İspanyolca, Rusça, Lehçe, Çekçe, Türkçe, Brezilya Portekizcesi, Korece, geleneksel ve basitleştirilmiş Çince. Yani Çince'nin bile iki farklı versiyonunu yapmış adamlar. Ya bu biraz tabii Sega üzerinden yorumlanması gereken bir husus. Yani dillere baktığınız vakit Çekçe falan. Burada benim enteresan bulduğum şey Japonca yok mesela oyunda. Yani gidip Shogun diye iki tane oyun çıkartıyorsun. Korece var, Çince var. Bir de Sega Japon markası değil mi ya? Kendi dillerine çıkartmamışlar. Çok ilginç. Evet. Ya gerçi Paradox da İsveççe çıkartmıyor ama İsveççe ile Japonca çok farklı klasmandalar yani.
Bu Crusader Kings üç yamasında örneğin Steam Workshop'ta e, bir ara ben diğer dillerde yapılan yamaları inceledim. Durumları nedir, ne yapıyorlar, hani yapabiliyorlar mı diye. O da enteresan bir yaklaşım tabii. Hani farklı bir ülkede yine benzer şeylerle ilgilenen insanlar olması. Bir ara çünkü benim şöyle bir hobim vardı. Ee, bazı internet siteleri var. Ee, bizim Strateji Türk'ün mesela Fransızca versiyonu veya İtalyanca versiyonu. Ee, onlarla kıyaslamalar yapmak, yani biz böyle yapmıştık, onlar şöyle yapmış demek. Biraz tabii Strateji Türk biraz daha özel bazı sıra dışı yanları var. Yani mesela o Fransızca veya İtalyanca, ya Fransızca mesela mundusbellicus nokta f r diye bir site var. Hani ihtimal bile vermezler. Ee, Crusader Kings üç yaması yapar mısınız dendiğinde. Ama e, bu kıyası yapmak enteresan oluyor. Dediğim gibi bu e, Türkçe yamada da e, en yüksek yüzdeli aslında Japonca yama vardı. Yani yanlış hatırlamıyorsam Tayca var. E, Arapça bir yama var. Ne oldu? Yani yüzdesi tam belli değil. Mesela Japonlar direkt yüzde doksan dört nokta yirmi mi demiş, bir şey demiş. Hani e, diğer yamalara bakıyorsun, hani direkt yüzde vermiyorlar veya yüzde yüz değil yazıyorlar.